Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda doğrusal denklemlerin grafikleri konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, bir doğrusal denklemin grafiğini çizebilmemiz için doğruya ait en az iki farklı nokta gerekir. İki farklı noktadan yalnız bir tane doğru geçer. Y eşittir iki x eksi bir doğrusunu biz grafiğini çizeceğiz arkadaşlar. Demiştik en az iki tane noktasını bilmemiz gerekiyor. Bunu bulabilmek için biz x yerine farklı değerler vereceğiz arkadaşlar denklemde. X eşittir bir için denklemimizi yazalım arkadaşlar. Y eşittir iki çarpı bir eksi birden iki ile bir çarparsam iki eksi birden ben y'yi bir olaraktan bulabilirim. Demek ki benim doğrum x'i bir, y'si bir olan noktadan geçecekmiş. X'e bir değer daha vereceğiz. En az iki farklı nokta belirtmemiz gerekiyor demiştik arkadaşlar. X'e bu sefer de eksi bir verelim arkadaşlar. X eşittir eksi bir için denklemimizi yerine yazalım. Y eşittir iki çarpı eksi bir eksi birden iki ile eksi biri çarparsam eksi iki eksi bir. Ben y değerini eksi üç olarak bulacağım arkadaşlar. Demek ki benim doğrumun geçeceği iki, ikinci noktanın e, koordinatları ise eksi bire eksi üç olacakmış arkadaşlar. Gelin biz bu noktaları gösterelim. Birinci noktamızı A noktası diyelim. İkinci noktamızda B noktası diyelim. A noktamızın x ve y değerleri birmiş. Hemen onları gösterelim. X'imiz bir, y'miz bir. Bu iki noktayı birleştiriyorum arkadaşlar. Demek ki benim doğrumun geçeceği noktalardan bir tanesi burası olacakmış. Diğer değerimiz neydi? B noktası. Eksi bire eksi üçtü. X'i eksi bir olacakmış arkadaşlar. Eksi bir. Y'si de eksi üç olacakmış. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi bire eksi üç arkadaşlar. Noktamız burası olacakmış. Şimdi biz bu iki noktamızı birleştireceğiz. Bu iki noktamızı birleştirdiğimiz zaman biz y eşittir iki x eksi bir doğrusunun grafiğini çizmiş olduk arkadaşlar.
iki y artı üç x eşittir altı doğrusunun grafiğini çiziniz demiş arkadaşlar. Biraz önce biz farklı iki tane değer vermiştik x'e. Kullanabileceğimiz yöntemlerden bir tanesi de hem x'e hem de y'ye sıfır vererekten denklemde yerine koyaraktan diğer değerleri bulup noktamızın koordinat sistemindeki yerini tespit etmek olacak arkadaşlar. X eşittir sıfır için yerine yazalım denklemimizde. iki y artı üç çarpı sıfır eşittir altı. iki y artı üç de sıfır çarparsam sıfır eşittir altı. iki y arkadaşlar altıya eşitmiş. Her iki tarafı da iki ile sadeleştirirsem y değerini üç olarak da bulacağım. Demek ki benim doğrumun geçeceği ilk nokta x'i sıfır, y'si üç olacakmış arkadaşlar. Bunu A noktası diyelim. İkinci vereceğimiz değer de arkadaşlar bu kez y değerini biz sıfır olaraktan belirleyelim. Y sıfır için denklemimizde diğerini yazalım arkadaşlar. iki çarpı sıfır artı üç x eşittir altı. iki ile sıfır çarparsam sıfır olacak arkadaşlar. Yazmama gerek yok. üç x eşittir altıdan eşitliğin her iki tarafında ben üç ile sadeleştirirsem x değerini iki olarak da bulacağım. Demek ki benim doğrumun geçeceği iki nokta, ikinci nokta ise x'i iki olan y'si sıfır olan bir noktaymış. Buna da B noktası diyelim. Gelin hem A noktasını hem de B noktasını koordinat sisteminde gösterelim arkadaşlar. A noktasında neydi? X'imiz sıfır, y'si üçtü. X'imiz sıfır, y'si üç olacak arkadaşlar. bir, iki, üç. Demek ki A noktamız burasıymış. B noktamız ise x'i iki, y'si sıfır olan noktamızdı. X değerini gösterelim. bir, iki. Y'miz ise sıfırdı. Demek ki B noktamız da burasıymış. Bizim doğrumuz hem üçten hem de ikiden geçecek arkadaşlar. Noktalarımızı birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi iki y artı üç x eşittir altı doğrusunun biz grafiğini çizdik. Arkadaşlar biraz önceki örneğimizi de gördünüz. Şimdiki örneğimizi de gördünüz. Doğru parça, bizim doğrumuz orijinimizden geçmiyor. Biz orijinden geçmeyen doğruların denklemini y eşittir mx artı n biçiminde ifade ederiz. Gördüğünüz gibi kırmızı bir doğrumuz var. Denklemi x artı y eşittir iki. Yeşil olan doğrumuzun denklemi ise y eşittir iki x artı bir. E, mx artı y eşittir mx artı n biçiminde ifade ediyoruz orijinden geçmeyen doğruları. Burada e, pratik bilgi olarak da şunu söyleyebiliriz. Eğer bizim denklemimizde bir tane sabit terimden bahsediyorsak, gördüğünüz gibi burada sabit terimimiz bir, burada iki var sabit terim olarak. Sabit terimden bahsediyorsak bizim bu doğrularımız orijinden geçmeyen doğrulardır.
Örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. Y eşittir iki x doğrusunun grafiğini çizelim. Demiştik ki biz grafiği çizmek için en az iki noktayı belirlememiz gerekiyor demiştik. Bunun için değerler veriyorduk. X yerine biz sıfır yazalım. X sıfır için denklemimizi yerine yazalım. Y eşittir iki çarpı sıfırdan biz y değerini sıfır olarak buluruz. Demek ki bizim doğrumuzun geçeceği birinci noktamız x'i sıfır, y'si de sıfır olan A noktası olsun arkadaşlar. İkinci bir değer verelim. X eşittir bir için. X eşittir bir için denklemimizi yerine yazalım arkadaşlar. Y eşittir iki çarpı birden y'yi ben iki olaraktan bulurum. Demek ki benim doğrumun geçeceği ikinci noktamın koordinatları ise x'i bir olan, y'si iki olan bir noktaymış. Buna da B diyelim. Gelin biz bunları yine koordinat sistemimize gösterelim arkadaşlar. A noktası sıfıra sıfırdı. sıfıra sıfır arkadaşlar orijindi. A noktamız burasıydı. B noktamızın x'i bir birim, y'si iki olacakmış. bir, iki. Hemen bunları gösterelim arkadaşlar. Burası da bizim B noktamızdı. Doğrumuzu çizebiliriz. Hem A'dan hem de B'den geçecek. Evet, bizim doğrumuzun grafiği bu şekilde olacaktı. Y eşittir iki x doğrusunun grafiği bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğrumuz orijinden geçiyor. Orijinden geçen doğruların denklemi, denklemi ise arkadaşlar y eşittir mx biçiminde olacak. Biraz önce orijinden geçmeyen doğrulardan bahsetmiştik. Fark ne? Orijinden geçmeyenlerde sabit terim vardı. Orijinden geçenlerde ise bir sabit terimini göremiyoruz arkadaşlar. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Y eşittir eksi x doğrusunun grafiği. Y eşittir iki x grafiği. Demek ki sabit terimimiz yoksa biz bu doğrulara orijinden geçen doğrular diyeceğiz ve denklem olarak da y eşittir mx biçiminde ifade edildiğini bileceğiz. X eşittir dört doğrusunun grafiğini çizelim. Arkadaşlar hatırlarsanız iki tane nokta belirliyorduk ama bizim burada gördüğünüz gibi y değerimiz yok. X'imiz dörde eşitmiş. Hemen x dördü gösterelim. bir, iki, üç, dört. X'imiz dörtten geçecek. Ama y değerini vermemiş. Arkadaşlar bizim bu doğrumuz tam x'in değeri dört olan yerden geçecek. dörtten geçecek. Gördüğünüz gibi bizim çizmiş olduğumuz bu doğru parçası, bu doğru y eksenine paralel. X eşittir dört doğrusunun grafiğini bu şekilde oluşturacağız.
Örneklerimize devam edelim. Y eşittir eksi, eksi iki doğrusunun grafiğini çizelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi x değeri verilmemiş bize. Y değeri eksi iki olacakmış. Hemen gösterelim. Eksi bir, eksi iki. Bizim bu grafiğimizin y değeri eksi ikiymiş. X vermemiş. Öyleyse bizim doğrumuz tam y eksi iki noktasından geçecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu doğrumuz da x eksenine paralel bir şekilde oluşturuldu. Biz bu doğrular arkadaşlar eksenlere paralel doğrular diyeceğiz. X eşitmiş A'ya, Y eşitmiş B'ye. X eşittir A demiş. Bakın burada bir Y değerinden bahsedilmemiş. Y eşittir B demiş. Ee, Y eşittir B denkleminde X'ten bahsedilmemiş. Bu şekilde ifade edilen biz doğrulara eksenlere paralel doğrular diyeceğiz. Turuncu renkte gösterdiğimiz bizim koordinat sistemiydi. Y eşittir dört doğrusu. Bakın arkadaşlar X eksenine paralel. X eşittir iki doğrusu ise Y paralel, Y eksenine paralel. Y eşittir x eksi bir doğrusunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Grafiğimizi belirlemek için arkadaşlar öncelikle hangi noktalardan geçtiğini bulmamız gerekiyordu. Değer veriyorduk. X eşittir sıfır için denklemimizi yerine yazalım arkadaşlar. Y eşittir x yerine sıfır yazacaktım. sıfır eksi bir. Y değerini ben buradan eksi bir bulurum. Demek ki benim birinci noktam x'im sıfır, y'si eksi bir olan noktadan geçecekmiş. İkinci noktayı belirlemek için bu sefer de biz arkadaşlar y değerini sıfır verelim. sıfır eşittir x eksi birden. Eksi bir eşitliğin sol tarafını artı bir olaraktan geçecek. Eşitmiş x'e. Demek ki ikinci noktamız e, koordinatları x'i bir, y'si sıfır olacak. Benim doğrumun geçeceği iki tane noktayı belirledim. Biri sıfır noktasından ve sıfıra eksi bir noktasından geçecek. X'i bir, y'si sıfır olan noktayı belirleyelim arkadaşlar. X'i bir, y'si sıfır, x'i bir, y'si sıfır. Bu noktalar olabilir. İkinci noktamıza bakalım. X'i sıfır, y'si eksi bir. Ee, burada artı bir var. sıfıra bir var. sıfır eksi bir A şıkkında var arkadaşlar. Yukarıdaki D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar doğrumuz gördüğünüz gibi iki tane noktadan geçmiş. Gelin bu noktaların koordinatlarını yazalım. Bu noktamız sıfıra bir noktasıdır. Bu noktamız ise eksi ikiye sıfır noktasıdır. Biz bu değerleri şıklarda yerine koyacağız ve hangisi sağlıyorsa ona göre cevabımızı bulacağız arkadaşlar. X gördüğümüz yere eksi iki yazalım. Y değerini sıfır elde ettiğimiz denklem bizim denklemimiz olacak. Burada yerine yazarsak A şıkkında Y eşittir eksi iki çarpı eksi iki artı birden eksi iki ile eksi ikiyi çarparsak artı dört artı birden biz burayı beş buluruz. Ki ben y değerinin sıfır olmasını istiyorum. Demek ki A şıkkı benim cevabım olamaz. B şıkkına bakalım arkadaşlar. Y eşittir iki çarpı eksi iki artı ikiden iki ile eksi ikiyi çarparsam eksi dört artı ikiden eksi dört e, y değerini ben buradan eksi iki bulurum ki ben y'nin sıfır olmasını istiyordum. Öyleyse benim B şıkkı da cevabım olamaz. C şıkkına bakalım arkadaşlar. X gördüğüm yere yine eksi iki yazacağım. iki y eşittir eksi iki eksi ikiden eşittir eksi dört iki y'den. Her tarafı iki ile sadeleştirirsem y değerini ben eksi iki bulacağım ki benim cevabım bu da olamaz. Peki D şıkkını deneyelim arkadaşlar. D şıkkında iki y eşittir eksi iki artı iki. Eksi iki ve artı iki birbirini götürecektir. iki y. Her tarafı ben iki ile sadeleştirirsem y değerini sıfır olarak bulacağım. Gördüğünüz gibi D, D, D şıkkı bu cevabı sağladı. Peki tam emin olmak için bir de sıfıra bir değerini verelim arkadaşlar. X yerine sıfır yazdığımda y değeri bir çıkıyorsa benim cevabım buymuş diye söyleyebileceğim. iki y eşittir sıfır artı ikiden sıfır ile ikiyi toplarsam iki, iki y. Her tarafı iki ile sadeleştirirsem ben y değerini bir bulurum ki ben zaten bir istiyordum. Demek ki benim cevabım D şıkkı olacakmış. B ikiye sıfır noktasından geçen ve y eksenine paralel olan doğrunun denklemi hangisidir? Arkadaşlar şurada küçük bir koordinat sistemi çizelim. Bizim doğrumuz y eksenine paralelmiş. Eğer y eksenine paralelse arkadaşlar x ekseni üzerinde geçmesi gerekiyor. Demek ki y değeri olmayacak, x değeri olacak. Ve x değeri de arkadaşlar iki olacakmış. Cevabım D şıkkı olacak. A sıfır üç noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğrunun denklemi hangisidir? Yine arkadaşlar koordinat sistemimizi çizelim. Sorumuzda diyor ki x eksenine paralel. X eksenimiz burasıydı. Buna paralel olacağına göre demek ki y ekseni üzerinde olacak ve y ekseni üzerindeki değeri de üç olacakmış. Demek ki y'si üç olan doğru olacak benim denklemim.
X eşittir eksi iki doğrusunun grafiği hangisidir? Arkadaşlar bu gibi denklemleri biz eksenlere paralel doğrular demiştik hatırlarsanız. Burada y değeri yok, x değeri olacak ve x'in değeri de eksi iki olacak. Bakıyorum şıklarıma, x'in eksi iki olduğu, y'nin olmadığı ve y'ye paralel olan A şıkkındaki cevabımız olacak. Y eşittir bir doğrusunun grafiği hangisidir? Arkadaşlar bu doğrumuz da x eksenine paralel olması gerekiyor. X eksenine paralel olacak ve y'si bir olacak. Bakıyorum şıklarıma arkadaşlar. X eksenine paralel olan doğrumuz ve y'si bir olan C şıkkı. X eşittir bir, Y eşittir dört doğruları ile koordinat eksenleri arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Gelin arkadaşlar koordinat sistemimizi çizelim. X ekseni, Y ekseni. X bir doğrusu arkadaşlar burasıydı. X eşittir bir doğrusu. Y dört arkadaşlar, Y'si dört olacak. O da arkadaşlar X eksenine paralel olacak. Bu doğrumuz arkadaşlar bizim. Y eşittir dört doğrusu. Bize ne istemiş? Bu doğrular ile koordinat eksenleri arasında kalan bölge. Yani bizden buranın alanını istemişler arkadaşlar. X eşittir bir doğrusu. Demek ki burası x'imizin değeri. Burası birmiş, burası dörtmüş. Orijinimiz burasıydı. sıfır noktası. sıfır ile bir arasında burasını biz bir birim olarak bulabiliriz. Burasını da arkadaşlar dört birim olarak bulabiliriz. Şeklimiz bir kenar uzunluğu bir birim olan, diğer kenar uzunluğu dört birim olan bir dikdörtgen. Dikdörtgenin biz alanını bulurken kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk. dört ile biri çarparsam cevabı dört birim kare olaraktan bulabilirim. üç x eksi beş y eksi on beş eşittir sıfır doğrusu ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar öncelikle biz noktalarımızı bir tespit edelim. Denklemimizi tekrar yazalım. üç x eksi beş y eksi on beşi eşitliğin diğer tarafına gönderelim. Artı on beş olaraktan geçsin. Ee, biz bu denklemimize göre şimdi koordinat sistemindeki noktaları tespit edeceğiz. Onun için x'e sıfır diyorum arkadaşlar. X sıfır için üç çarpı sıfır eksi beş y eşittir on beş. üçte sıfır çarparsam sıfır eksi beş y eşittir on beşten. Eksi beş y'yi on beş bulurum. Her tarafı ben eksi beş ile sadeleştirirsem y değerini eksi üç olaraktan bulabilirim. Demek ki benim doğrumun geçeceği birinci noktamız eksi sıfır olan y'si eksi üç olan A noktası diyelim arkadaşlar. İkinci noktayı bulmak için de bu kez y'ye bir sıfır verelim. Y eşittir sıfır için diyeceğim arkadaşlar.
üç x eksi beş ile y'yi sıfır çarparsak artık direkt sıfır yazalım. Eşittir on beş demiştik. üç x eşittir on beşten her tarafı ben üç ile sadeleştirirsem x'i beş bulurum. Demek ki benim doğrumun geçtiği ikinci nokta ise x'i beş olan y'si sıfır olan bir noktaymış. Bunu da biz B noktası diyelim. Gelin bunları koordinat sisteminde gösterelim arkadaşlar. A noktası sıfıra eksi üçtü. X eksenimiz burasıydı, Y eksenimiz burasıydı. X'i sıfır, Y'si eksi üç olacak. A noktasını burada gösterebiliriz. B noktası da beşte sıfırmış. X'i beş olacak, Y'si sıfır olacak. X'imizi de beş olaraktan burada gösterebiliriz. Burası da bizim B noktamız olsun. Şimdi biz bu noktaları birleştirelim ve şeklimizi elde edelim. üç x eksi beş y eksi on beş eşittir sıfır doğrusunu çizdik. Bizden bu doğruyla eksenler arasındaki kalan yerin alanını istemişti. Gördüğünüz gibi bir dik üçgen elde ettik. Eksi üç arkadaşlar bizim uzunluğumuz üç birimdir. beş birim. Burası da beş birimdir. Üçgenimizin alanını bulurken ne yapıyorduk biz? üç ile beşi çarpıp iki ile böleceğiz. üç ile beşi çarparsam on beş bölü iki olaraktan ben cevabımı bulabilirim. Örneklerimize devam edelim arkadaşlar. Verilen doğru grafiğine göre A artı B kaçtır? Bize bir tane doğru verilmiş. E, denklemi dört x artı y eşittir c'ymiş. Ve bu denklemimiz, bu doğrumuz bizim dörde bir noktasından geçmiş, B ve A noktalarından da geçmiş. Bunları kullanaraktan biz A ve B değerlerini bulmaya çalışacağız. Öncelikle dört ve bir değerlerini kullanaraktan C değerini bulalım arkadaşlar. dört x artı y artı eşitmiş C'ye. Bizim doğrumuz şu noktada arkadaşlar bire dört noktasından geçiyor. Öyleyse ben x yerine bir, y yerine dört yazabilirim. dört çarpı bir artı dört eşitmiş C'ye. dört ile bir çarparsam dört artı dört eşittir C'den. C'yi ben sekiz olaraktan bulabilirim. Şimdi denklemi tekrardan düzenleyebilirim. Demek ki benim denklemim neymiş arkadaşlar? dört x artı y eşittir sekiz doğrusuymuş. Peki A noktasını kestiği yerin koordinatı nedir arkadaşlar? X'i A, Y'si sıfırdır. B noktasını kestiği yer X'i sıfır, Y'si B'dir. Şimdi biz bu noktaları denklemimizin yerine koyaraktan A ve B değerlerini bulalım arkadaşlar. Hemen A noktasını bulmaya çalışalım. X'imiz A'ymış. dört çarpı A artı y değeri sıfırmış eşittir sekiz. dört a'yı çarparsam dört. dört a eşittir sekizden. Her tarafı ben dört ile sadeleştirirsem a değerini iki olaraktan bulabilirim. Peki b'yi bulalım. X'i sıfır, y'si b olan noktalarımızı denklemimizin yerine yazalım arkadaşlar. dört çarpı sıfır artı y gördüğüm yere b yazacağım. Eşitmiş sekize. dört ile sıfır çarparsak buradan sıfır gelecek. Ben b değerini arkadaşlar sekiz olaraktan bulabilirim. Ben de ne istemişti? A ve B'nin toplamını istemişti. A'yı iki bulmuştuk. B'yi sekiz bulmuştuk. Toplarsak sonucumuzu on olaraktan bulabiliriz. Verilenlere göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar bize iki tane doğru verilmiş. Denklemleri beş x eksi üç y artı on beş eşittir sıfır ve beş x artı y eksi beş eşittir sıfır olan iki tane doğru verilmiş. Ve bunların kesişmesiyle ve x ekseniyle kesişmesiyle oluşan bir üçgenden bahsediyoruz. Bu üçgenin alanını istiyor bizden. Yine biz denklemlerde x ve y'ye sıfır değerlerini vererekten noktalar, eksenleri kestiği noktaları bulup alanını bulmaya çalışacağız. X eşittir sıfır için beş ile sıfırı çarpacağım. beş çarpı sıfır eksi üç y artı on beş eşitliğin sağ tarafına atalım arkadaşlar. Eksi on beş olaraktan geçsin. Buradan sıfır gelecek arkadaşlar. Eksi üç y eşitmiş eksi on beşe. Her tarafı ben eksi üç de sadeleştirirsem y'yi beş olaraktan bulurum. Demek ki doğrumuzun kestiği noktalardan bir tanesi sıfıra beşmiş. X'i sıfır, y'si beşmiş bu doğrumuzun. Demek ki x'i sıfır, y'si beş olduğuna göre biz buradaki değeri beş olaraktan bulabiliriz. Peki x'ini bulmak için y yerine sıfır yazalım. Denklemimizi şurada tekrar yazalım. beş x eksi üç y on beş eşitliğin diğer tarafına atmıştık. Eksi on beş olaraktan atmıştık. Y sıfır için bakalım ne olacak? beş x artık üç yerine y yerine sıfır yazarsam burası ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Eşitmiş eksi on beşe. Her tarafı ben beş ile sadeleştirirsem x'i eksi üç olaraktan bulurum. Demek ki ikinci noktamız ise eksi üçe sıfır noktasıymış ki nerede kesiyor? Burada kesiyor. X'i eksi üç, y'si sıfır olan noktamız burası. Öyleyse burasında ben eksi üç olduğunu söyleyebilirim. İkinci doğrumun denklemini kullanaraktan x değerini bulalım. Arkadaşlar bakarsanız y değeri diğer doğrumuzda aynı. O zaman y değerini ben bulmama gerek yok. X değerini bulalım.
beş x artı y eksi beş eşitliğin sağ tarafına atalım. Artı beş olaraktan geçsin. Bana x değeri gerekiyordu. Onun için ben y yerine sıfır yazabilirim. beş x artı sıfır eşittir beşten beş x eşittir beş olur. Her tarafı ben beş ile sadeleştirirsem x'i bir olaraktan bulabilirim. Demek ki benim doğrumun x eksenini kestiği nokta birmiş. Alan istemişti. Üçgenin alanı bulurken biz taban kenar ve yüksekliği çarpıp iki ile bölüyorduk. Yüksekliğimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi beş birim. Tabanımız ne kadar? Eksi üçtü. üç birim burası, bir birim de burası. dört birim bölü iki. beşi dördü çarparsam yirmi. iki ile sadeleştirirsem cevabımı on birim kare olaraktan bulabilirim. P, P artı bir noktası y eşittir üç x eksi yedi doğrusu üzerinde olduğuna göre P kaçtır? Arkadaşlar bir nokta bir doğru üzerinde ise x ve y değerlerini bu noktaları yerine yazaraktan bulabiliriz. Bizim sıralı ikilerimizde birinci bileşenimiz x değeriydi, ikinci bileşenimiz y değeriydi. Öyleyse ben denkleminde x gördüğüm yere p, y gördüğüm yere p artı bir yazabilirim. Y eşittir üç x eksi yediymiş arkadaşlar. Ben y gördüğüm yere p artı bir yazacaktım. P artı bir eşittir üç çarpı x gördüğüm yere p yazacaktım. Eksi yedi. İşlemlerimizi yapmaya devam edelim. P artı bir eşittir üç p eksi yedi. üç p eşitliğin sağında kalsın. P karşıya eksi p olaraktan geçecek. Eşitliğin sol tarafına bir vardı. Eksi yedi eşitliğin sol tarafına artı sekiz olaraktan geçecek arkadaşlar. üç p'den p'yi çıkartırsam iki p kalır. Burası yedi idi arkadaşlar. yedi ile biri toplarsam sekiz olur. Her tarafı ben iki ile sadeleştirirsem p'yi dört olaraktan bulabilirim. Y eşittir dört x doğrusunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar denklemimizde bakarsanız sabit terimden bahsedilmemiş. Sabit terimden bahsedilmediği için bizim bu doğrumuzun orijinden geçtiğini söyleyebiliriz. Bakalım şıklarımızda C şıkkı orijinden geçmediği için C şıkkı bizim cevabımız olamayacak. Öyleyse iki işin diğer boyutunda ne yapıyorduk biz? X yerine değerler veriyorduk. X eşittir bir için denklemimizi oluşturalım arkadaşlar. Y eşittir dört çarpı birden y'yi ben dört bulurum. Demek ki benim bu doğrumun bire dört noktasından geçmesi gerekiyor. X'in bir, y'nin dört olduğu noktalara bakacağım arkadaşlar. Nerede var? A şıkkında yok. Burada yok. Gördüğünüz gibi X değerim bir, Y değerim dört. Öyleyse benim cevabım B şıkkı olacakmış.
Denklemi ay artı a eksi dört x artı a eşittir sıfır olan doğru x eksenine paralel olduğuna göre bu doğru y eksenini hangi noktada keser? Arkadaşlar hemen hatırlayalım. Eksenimizi çizelim. X eksenine paralel bir doğrudan bahsediyoruz. X eksenimiz burasıydı. Buna paralel olan doğrular y ekseni üzerinde olacaktı arkadaşlar. Demek ki x değerinin olmaması gerekiyor. X değerinin olmaması için x'in katsayısının sıfır olması gerekiyor. Öyleyse ben a eksi dördü sıfıra eşitleyebilirim. Denklemimizi çözersek biz a'yı dört olaraktan bulabiliriz. A değerini gelin arkadaşlar denklemimizi yerine yazalım. dört y, burası da artık sıfır olmuştu arkadaşlar. Buraya yazmayacağım. Artı dört eşittir sıfırdan. dört eşitliğin sağına eksi dört olaraktan geçecek. dört y. Her tarafı dört ile sadeleştirirsem y'yi ben eksi bir olaraktan bulurum. Demek ki benim bu doğrumun geçeceği noktalar x'i sıfır, y'si eksi bir olacakmış. Cevabımız A şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.